Şimdi bazen insan böyle stresli, gergin oluyor ya. Yani kafasında takıntılı sorunları oluyor. Bu bazı insanlar için geçerli, herkes için değil. Yani böyle bir sorunlarımız olduğunda, kafamıza taktığımızda, gergin olduğumuzda, sinirli olduğumuzda, her an patlayacakmış gibi olduğumuzda böyle farkında mısınız? Farkında değilsiniz aslında. Nefes alırken böyle yarım yarım alıyoruz. Yani vücudumuzda oksijensiz kalıyor. Yani nefesimiz o anda beynimizde o soruna odaklanıyoruz. 7 dakikadan fazla mıydı o süresi? İnsan bir şeye kafaya taktığı zaman o devam eder gidermiş. Aslında onu o anlık unutmamız gerekiyormuş. Unutmadığımız için de sürekli kafamızda takıntılı hale geliyor. Ya gün içerisinde işte yaşadığımız olaylar, sorunlar diyelim. Bu gibi durumlarda gergin, sinirli hallerdeyken nefesi böyle yarım alıyoruz. Tam nefes almıyoruz. Ciğerlerimizi tam oksijenle doldurmadığımız için vücutta bir o oksijensizlikten dolayı ağrılar başlıyor. Halsizlik, dermansızlık. Hem o kafamıza taktığımız sorundan dolayı hem ona bağlı olarak nefes alışımızdaki zamanlamadan dolayı aslında bunları bilmek gerekiyor. Bunları bilip ona göre bir şeyleri hem o sorunları kafamızdan silmek hem de doğaya çıkıp, doğaya gidemiyorsak bile normalde böyle nefes alırken derin derin nefes alıp ciğerlerimizi, akciğerlerimizi böyle o bronşları açarak oksijenlerle doldurup böyle vücudumuzun ihtiyacı olan oksijenleri daha daha fazla alıp damarlara, bütün vücudumuzun her yerine daha iyi oksijen, en uç noktalara bile daha iyi oksijenlenmesini sağlayarak böyle sağlıklı, mutlu olabilirsiniz.
Ben hafta sonlarını, boş zamanlarımda mümkün olduğunca bulunduğum yerde doğa yürüyüş yapabileceğim yer varsa böyle çıkıp biraz dolaşıp böyle ayak yalın çimenlerde yürüyüp vücudumda biriken fazla elektriği de atmış oluyorum. Vücudumun dengesini sağlamış oluyorum daha doğrusu. Yani bir elektrik, elektrolit dengesini sağlayarak daha böyle zinde oluyorum, daha rahatlamış oluyorum. Doğada yürüyüş yapmak gerçekten vücuda çok faydası var. Kalp ritmine, tansiyona, o vücudumuzun dokulardaki böyle saç kılından bile ince olan o kılcal damarlar var ya. Hani kan, hepimizin kan yapısı bir değil. Bazılarımızda o kılcal damarlara hiç kan gitmiyor, oksijen gitmiyor. Beslenmemize ve dikkat etmemiz gereken hususlar dışında insanlarda. Ben mesela tamam ben fitoterapiyle ilgileniyorum falan filan da herkes bu kadar bedenini tanımıyor. Bedenimizi tanımamız gerekiyor. Hani dediğim gibi vücudumuzun en ince noktasına kadar kanlanması lazım. Kan gidecek, oksijen gidecek. Böyle her yerimiz, organlarımız iyi çalışacak. Stressiz, mutlu, doğada, doğal olarak. Yani vücudumuzun enerjisini ancak ve ancak böyle doğadan alabiliriz. Doğada ne var? Bitkiler var, hayvanlar var. Hayvanları sevince bile kedi, köpek, yavrularını, hayvanları, civcivleri, doğadaki yabani hayvanları, bunları görünce bile insanın içine mutluluk, ferahlık geliyor. Yani imkanlar dahilinde tabii büyük şehirlerde yaşayan insanlar var. Her zaman böyle doğal ortamı bulamayabilirler. Hani belediyelerin yapmış olduğu park ve bahçelere de gidilebilir. Orası da tabii ki insanlara faydalı yerlerdir. Şurada bir çayını kahveni iç. Eşinle dostunla beraber bir muhabbet. Hayat bu ya. Başka ben yani başka düşünemiyorum. Başka bir şey söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere.